Kapsül Podcast, Medya Bilinci Serisi, Bölüm 6, Sosyal Medyanın Gücü ve Riskleri. Sosyal medya günümüz dünyasında bilgiye ulaşmanın ve iletişim kurmanın en hızlı yollarından biri haline geldi. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok gibi platformlar sadece bireyler arasındaki etkileşimi değil, aynı zamanda toplumsal hareketleri, politik süreçleri ve hatta bireysel kararları da etkiliyor. Ancak bu gücün beraberinde getirdiği riskler de azımsanamayacak kadar büyük. Bu bölümde sosyal medyanın gücünü, fırsatlarını ve risklerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Sosyal medyanın gücü. Bilgiye anında erişim. Sosyal medya, haberlerin ve bilgilerin saniyeler içinde milyonlarca insana ulaşmasını sağlar. Bu, doğal afetlerden siyasi olaylara kadar birçok konuda hızlı bilgi almayı mümkün kılar. Örneğin, bir deprem sırasında sosyal medya, yardım çağrılarının ve durum güncellemelerinin paylaşılmasında kritik bir rol oynar. 2. Demokratikleşen iletişim. Geleneksel medyada yalnızca büyük kuruluşlar veya profesyoneller içerik üretebilirken, sosyal medya herkesin bir içerik üreticisi olmasını sağlar. Bu, bireylerin görüşlerini ifade etmelerine, farkındalık kampanyaları başlatmalarına ve kitlelere ulaşmalarına olanak tanır. 3. Toplumsal hareketlerin desteklenmesi. Sosyal medya, toplumsal hareketlerin organize edilmesi ve yayılması için güçlü bir araçtır. Örneğin, Arap Baharı, Black Lives Matter ve Gezi Parkı protestoları gibi hareketlerde sosyal medya etkili bir şekilde kullanıldı. 4. Küresel bağlantı. Sosyal medya, coğrafi sınırları ortadan kaldırarak bireyleri ve toplulukları birbirine bağlar. İnsanlar, dünyanın dört bir yanından bilgi paylaşabilir ve farklı kültürleri deneyimleyebilir. Sosyal medyanın riskleri. Bilgi kirliliği. Sosyal medyada bilgi hızla yayılsa da doğruluğunu kontrol etmek genellikle ihmal edilir. Sahte haberler, yanlış bilgiler ve dezenformasyon toplumsal karışıklıklara yol açabilir. 2. Algoritmalar ve filtre balonları. Sosyal medya platformları, kullanıcıların ilgilendiği içerikleri önceliklendiren algoritmalarla çalışır. Bu, kullanıcıların yalnızca kendi görüşlerini destekleyen içeriklerle karşılaşmalarına neden olur. Sonuç olarak farklı perspektiflerden uzaklaşarak bir yankı odası içinde sıkışabiliriz. 3. Mahremiyet ihlalleri. Sosyal medya platformları, kullanıcıların kişisel verilerini toplayarak reklamcılara ve diğer kuruluşlara satabilir. Bu, bireysel gizliliği tehdit eder. 4. Siber zorbalık. Sosyal medyanın anonim yapısı, bireylerin taciz edilmesini veya hedef alınmasını kolaylaştırabilir. Özellikle gençler arasında yaygın olan siber zorbalık, ciddi psikolojik etkilere yol açabilir. 5. Bağımlılık. Sosyal medya sürekli bir etkileşim ve dopamin kaynağı olarak tasarlanmıştır. Bu, bireylerin sosyal medyaya bağımlı hale gelmesine neden olabilir. Sosyal medya bağımlılığı zaman yönetimini zorlaştırabilir ve kişisel ilişkiler üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. 6.
Psikolojik etkiler. Sosyal medyada yayılan mükemmeliyetçi yaşam tarzı ve ideal beden gibi imgeler, bireylerin kendilik algısını olumsuz etkileyebilir. Bu durum, depresyon, kaygı ve düşük özgüvene yol açabilir. Sosyal medyayı bilinçli kullanmak, sosyal medyanın risklerini minimize etmek ve gücünü etkili bir şekilde kullanmak için bireylerin bilinçli bir yaklaşım geliştirmesi gerekir. İşte bazı öneriler. 1. Kaynakları sorgulayın. Sosyal medyada gördüğünüz bilgilerin kaynağını kontrol edin. Tanınmış ve güvenilir kaynaklardan gelen içerikleri tercih edin. 2. Paylaşmadan önce doğrulama yapın. Her gördüğünüz bilgiyi paylaşmadan önce doğruluğunu kontrol edin. Bu, bilgi kirliliğinin yayılmasını önleyecektir. 3. Algoritmalara karşı bilinçli olun. Farklı bakış açılarına açık olun ve yalnızca algoritmaların önerdiği içeriklere bağlı kalmayın. Yeni içerik üreticilerini ve farklı perspektifleri keşfedin. 4. Dijital mahremiyeti korumak. Gizlilik ayarlarınızı kontrol edin ve kişisel verilerinizi paylaşmadan önce iki kez düşünün. 5. Zaman yönetimi. Sosyal medya kullanımınızı sınırlayın ve ekran süresi kontrol araçlarından faydalanın. Sosyal medyanın gücünü toplum için kullanmak. Sosyal medya, bireylerin ve toplulukların seslerini duyurması için eşsiz bir platform sunar. Doğru kullanıldığında sosyal medya şu konularda büyük bir fark yaratabilir. Farkındalık yaratmak. Sosyal medya, çevre sorunlarından insan haklarına kadar birçok konuda farkındalık yaratmak için güçlü bir araçtır. Eğitim ve öğrenme. Çeşitli eğitim içerikleri ve bilgi paylaşımı için kullanılabilir. Dayanışma ve yardım kampanyaları. Afetlerde veya krizlerde hızlı bir şekilde yardım kampanyaları düzenlenebilir. Okuma önerileri. Sosyal medyanın etkileri ve bilinçli kullanımı üzerine daha fazla bilgi edinmek isteyenler için şu kaynakları öneriyorum. 10 Arguments for Deleting Your Social Media Accounts Right Now, Jaron Lanier. The Age of Surveillance Capitalism, Shoshana Zuboff. Irresistible, The Rise of Addictive Technology and the Business of Keeping Us Hooked, Adam Alter. Sosyal medya, hayatımızı kolaylaştıran ve dünyayı birbirine bağlayan bir araçtır. Ancak bu gücü doğru kullanmak ve risklerini minimize etmek, bireylerin bilinçli bir medya tüketicisi olmasını gerektirir. Bir sonraki bölümde medyadaki reklamların ve sponsorlukların bizi nasıl etkilediğini ve gizli mesajların nasıl fark edileceğini konuşacağız.